JHONNES. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kral varmış. Yaşlanıp günün birinde hastalanmış. Üzerinde yattığım bu döşek artık ölüm döşeğim olacak benim diye geçirmiş içinden. Adamlarına dönüp bana Sadık JHONNES'ı getirin demiş. Sadık JHONNES en sevdiği adamıymış kralın. Kendisine Sadık JHONNES denmesi de krala ömür boyu sadakatle hizmet ettiği içinmiş. Sadık JHONNES gelip de yatakta yatan krala yaklaşınca kral ona şöyle söylemiş. Bana herkesten sadık dostum JHONNES. Sanırım ecelim yaklaştı artık. Beni düşündüren bir tek şey var, o da oğlum. Daha küçük kendisi. Her zaman eğriyi doğrudan ayıracak yaşta ve olgunlukta değil. Önüne düşüp ona yol göstereceğine, bilmesi gereken her şeyi ona öğreteceğine, ben öldükten sonra kendisine babalık edeceğine söz ver, yoksa gözüm arkada kalır demiş. Sadık JHONNES da şöyle cevap vermiş. Yüce kralım, ant içiyorum, canım pahasına oğlunuzun yanından ayrılmayacak, ona sadakatle hizmet edeceğim. Kral da bunun üzerine, o zaman gözüm açık gitmem, rahatlıkla ölebilirim demiş. Ve konuşmasını şöyle sürdürmüş. Ben bu dünyadan göçüp gittikten sonra elinden tut oğlumun. Bütün sarayı ona gezdir. Bütün odaları, salonları, mahzenleri, kilerleri dolaştır. İçlerindeki bütün hazineleri ona göster. Ama sakın uzun koridorun sonundaki odanın kapısından içeri sokma kendisini. Biliyorsun, altın damın prensesinin resmi bu odada asılıdır. Oğlum resmi görürse gönlü prensese kayar. Sevgiyle yanıp tutuşur içi. Aşkından düşüp bayılır. Prensese kavuşacağım diye tutturup kendini en büyük tehlikelere atar. İşte sen onu bundan koruyacaksın. Sadık JHONNES dediklerini yapacağına dair krala bir kez söz vermiş. Kral da bunun üzerine susmuş. Başını sessizce yastığa koymuş ve